Tükenip gidiyor ömür dediğin, yolda kalan da bir, yürüyen de bir, harcanıp gidiyor ömür dediğin.
Gayrı dayanamam ben bu hasretine. Ya beni de götür ya sen de gitme. Seversen Mevla'yı da canını ağlatma beni. Ya beni de götür ya sen de gitme.
Sen gidersen kendimi berdar ederim. Bülbül güldana konmaz ne derim. Yarim saçım büker kement ederim. Ya beni de götür oh, ya sen de gitme.
Efendim, Nevşehir vilayetinden oluyor, Avanusluyuk. Nihayetinde köylüyük, AKARCA köyü. Benim yaşım 79. Efendim, evleneli 52 senedir bir aradayız. <laughs> Dönüş kavga paldır küldür gidiyor. <laughs> İsmim Rüştü Çetin. Çiftçiyim, bir zamana sıkıydım. 50 sene bu millet köye hizmet ettim. İğnecilik yaptım. Ondan sonra Avrupa'ya gittik. Bir müddet Hollanda'da kaldım. Oradan geldik işte nakliye aldık, nakliyecilik yapardım. 3-5 sene ondan çalıştık. Bakkal açtık, 8-10 sene ondan çalıştık derken kilometreyi doldurduk. <laughs> Ama hepsi mukadderat tabii canım. Allah'ın gününe şükürler olsun yani yaşımıza göre çok perişanlık çektik, fakirlik gördük, koyun güttük, kuzu güttük, bilmem neler neler. Çiftçilik yaptık, bu sefere geldik yani. Dört kardeş idik. Babam çoban idi. Haliyle fakir idi yani. Ben ilkokula gittiğimde ayağıma çarık giydim gittim, çarık. O da neden biliyor musun? Affedersin, dana derisi, eşek derisinden. Okula ondan giderdim. Yoktu ki. Bir defterden efendim 3 ay idare ederdik dolanıncaya kadar. Bir kalemle öylesine. Şimdikilerin deste deste biz de ilkokula gittik. Burada ilkokul açıldıydı. O zaman Kayseri Hasanoğlan'a buradan çocuk toplayıp götürüyordu yetkili memurlar. İlkokulda geldiler, beni yakaladılar böyle. Bir tanesi dedi ki Allah rahmet eylesin. Adam ölmüştür tabii. Ya bu iyi subay olur muhtar, ben bunu götüreceğim falan dedi. Babasından izin alak. Muhtar dedi ki, Çerkez'e rahmetlik muhtardı. Aman efendim onun babası beni köyden çıkarır. <laughs> Babasından müsaade almayınca götüremek dedi. Babam rahmetli şuradan çıktı söylemiş çocuklar, okul yakın şurada. Ben onu dinaren besliyorum, yerine salmam diyerek de bizi bırakmadı. Yoksa ben Hasanoğlan'a gidecektim. Okudan yoktu, gelenek yoktu bizim burada kızım. Şurada bir Paşalı koyu var. Orada şimdi 80-100 tane emekli memur var. Albay, yarbay, hakim, savcı. O adamlar okutuyordu. Bizimki de burada gelenek yoktu, okutmuyorlardı. İsterdik tabii, okumayı isterdik de okudan yoktu. Senin anlayacağın çırağı yakmaya gaz bulamayanlar vardı. Şu yağ gaz var ya, yağ gazla idare yanardı evvelden, siz onu bilmezsiniz herhalde.
Araya.
Daha bir vezir vardı. Şöyle bir çanağın içerisinde fitil kollardı, oraya ateşe yakardı. O islene islene sabaha kadar dururdu. Her şey yani rahatlık başladı ama ömür gitti neyleyim diyor. <laughs> Anlıyor yani rahatlık her şey var, Allah'a şükürler olsun. O zaman evvelden yani bir ekmeği buldu muydu biz, şimdiki gelen somun Kayseri'den gelirdi, ona imrenirdik ki Kayseri'den Kayseri ekmeği gelmiş diye, biliyor musun?
Onu geri yok ekmeği arasına koyduk da yerdik.
Bakılmaz mı gözden gözden, dökülen yaşa, gör ki neler geldi o garip başa. Aman aman.
27 yaşındaydım bundan evlendiğimde. Askerden geldik. Senin anlayacağın o zaman fakire kız yoktu. <laughs> Fakire kız yoktu. Herkes kızını dediği yere veriyordu. Kızı babasının anasının lafından çıkamıyordu. Gelenek öyleydi. Şimdi o bitti. Kız kim ister ona. Ben Avrupa'dan geldim de ondan sonra evlendim bunlar. Vallahi Allah'ın yazgısı işte. Biz istedik, onlar verdiler. Fakat o zaman daha köyde 10 bin lira başlık hiç yoktu. Ben buna 10 bin lira başlık verdim. 100 liraya, 200 liraya böyle kız gidiyordu. Başlık parası. <laughs>
İşte kıymetini bilmedin demiş. Bir kötüye düştü bu.
Ben buna 10 milyon lira para verdim. 10 bin lira para verdim başlık. Ondan sonra başlık kalktı kimse. <laughs> Kimse vermez oldu. Başlık kalktı bizden sonra. <laughs> Köydeydim hocam. Teyzen istedim diye bir şey yok yani. Aslında
Ben düğünde gördüm.
ben bunu
Ha. Düğün, başkasının düğünü oluyordu. İkimiz çıktık oynuyorduk. Bu da bekçisi vardı. Bekçiye durdurdu. Ben oynadım. Oynadıktan sonra 5 lira o zamanın parası. Bahşiş verdi, çıktı gitti. <laughs> Gidince akşam düğün sarmış aldım geldim.
oynamasını öyle kendini zaten biliyordum. Aynı köydenik canım. Biliyordum yani.
Kızdım, iyi kızdım ama o.
Oyun için değil yani.
İyiydim ki öyle güzel idim, iyiydim. Ya.
Oyun için değil yani.
Oyun içinden de ben bakım demiş.
İşte bir de babam
Güzel mi çirkin mi demiş.
rahmetli sağydı o zaman.
Yalnız orada dediler ki kuşun oğlu seni istemiş, istedi dediler. Onun için baktı gitti dediler. Ben de iyiydim. Annem duymuş benden önce. Ne diyorsun kızım dedi. Ben de vir dedim. İşte kekeli mekeli güzel idi canım o zaman. Saçlı böyle. <laughs> Şimdiki gibi değildi ya. <laughs>
Gönül dağı yağmur yağmur boran olunca, akar can özümde sel gizli gizli. Bir tenhada can cananı bulunca, sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli. Sinamı yaralar yaroy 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 yaroy. Dil gizli gizli, dil gizli gizli.
Şimdi pek beğenmiyormuş dostum. <laughs> Beğeniyorum canım, beğenmesen olur mu? İşi gücü rast gelsin. Misafirime karşı, akrabalara karşı, mahalleye karşı çok iyi. Fakir fukara gözetir. Anlıyor musun? Yani ne bileyim ben, acın benzinde, susuzun dilinde diye hesap var ya. Onları yapar, memnunum yani. Fena değildi de azıcık da çok yemese. <laughs>
<laughs>
Şişmanlık biraz da ondan biliyor musun?
Kendi zayıflasın bana ne diyor?
O zamanca kahan oturun, şöyle her hürmet eden, ne bileyim ben.
Canım sen edeceksin. Şimdiye kadar ben sana ettim. Şimdi sonra da sen bana edeceksin.
Bir zaman da traktörüm vardı, reçberlik yapıyordum. Bu gördüğün hanım tek başına 40 dakika yürüyordu. 40 dakika. <laughs> Bu benden 8 yaş küçük. Bu 46 doğumlu, ben 38'liyim. 8 yaş küçük. Keşke daha 8'ini daha aşağı alsaydım. <laughs> Bizden ufak olursa bize hizmet eder dedik. <laughs> Bu oturdu mu kalkamıyor. Hizmetten geçtin kendini koysak canımıza minnet yani. <laughs> Her gününe şükür kızım, her gününe şükür.
Doğuşumuz kavgamız yok hep. Bugünümüze şükür.
İşte bir ömrü ettik geldik beraber. Adam diyor kavga gene anlaşıyor yani. Kusumuz olmaz. Hiç yarım saat kusumuz olmaz. Yani öyle bu ama bu küse kavrada yarın yok, bizde o yok. Dönüşür mü konuşuruz, sen sen ben ben. Yani şeyimiz yok. Gelinden indim olay yayladan, Yayladan, kaşın delde gözün benim ağladan, ha gelinin kurbanı.
Bu güzellikte sana kadir Mevla'dan, Mevla'dan. Alırım ahdımı da koymama gelin sürmelim sen bilin. Kendin gelin de yürüyüşün kız gibi of. Ay gelin sürmeli.
İyi, ne diyeyim, iyidirler. Ne diyeyim?
Şimdi koca da kızım, koyun babasıydım ben koyun. Çok oğlan ne verdim, çok kız gelin ettim, olmayan yerleri ben yapardım. Kefil olur parasını verirdim, kefil olur cihizini alırdım, kefil olur memnuniyetten. Benim vardığım yerde boş çıkmazdım. Ama şimdi kıymetimiz kalmadı. <laughs> İhtiyarladık, geri artık çekildik de yani. Yok yok, iyi, memnunum Allah.
Gençlikte de aynı, kocalıkta da aynı.
Allah bugünümüzü aratmasın.
Evlatlarımız da laflarımızı tutar. Oğlum olsun, kızım olsun. Nedirse onu da tutar. 52 yılın beni o kalenince bu bazı hiç seslenmez. Bazı da çıkar gider.
Bu da çağırır bağırır, havasıyla <laughs> oturur.
İşte öyle. Şeyimiz geçti. O bana çığırır, ben ona çığırırım. Ne olacak? <laughs>
Yok yok, dövmedim de, dövüşmedik de.
Dövmedi de, kötü laf söylemedi de.
Kırılan kırılır, dökülen dökülür, onlara bir şey etmem yani. İşi oldu muydu, dökülmüştü, dökülsün hanım daha iyidir. Kırıldı mı kırılsın hanım daha iyidir. Efendim ne bileyim ben. Bir hacetimiz kaybolsa bir de alırız dedik. Ne olacak? İdare yok yani. <laughs>
O iyi de ben iyiyim de o da iyi. Ya.
Evet.
Nasıl? Ben iyiyim, her şeysine katlanayım, bu da iyi. Katlanma da bir bak. Ne olursa olsun evin içi.
Allah bugünümüzü aratmasın.
Ya.
Dediğini yapar dediğini. Yani yapılacak işi şu yapılacak desen, yapmadan hastalanır yatar. Muhakkak yapılacak. Kamera alıyor mu bizi şimdi?
Ya. İşte o iyi, kötü mü her şey? Her şeyi şuna yaptıracağım dedim mi tamam.
Ay. İyi ki evlenmişsin diyorum da evlenmesem ondan iyi diyorum. O da oluyor. <laughs> Dedim ya, biraz kapı dar, çabuk kızıyor.
Dövüşüyor.
Anlıyor musun? Bir şey oldu mu dilli olacak diyor.
Benim bir şeye havaslanım, onu almasın sinir olur. Bu amca aynı böyle. Çalışmayı bilmez. Erkeğin yanında da çalıştım, kadının yanında da çalıştım. İşte deden geçer mi? Geçmez. Adam amandır, adam bul çalıştırdır. Bu. Ha. Ben de bulurum, çalışırım onların yanında. Şunu şöyle de, bunu böyle de. Çalışmazdı, aynı böyleydi. Kendi çalışmazdı, sen dirdi, çalış, para verirdi, çalış. Kendi bulur, adam savar, onunla çalışır. Bağa giderik, bostana giderik diyen insan. Evin içinden olur ya, yıkılan olur, yaparız. Deden gider, kahveye gider. Acıktı mıydı gelir.
Acıkmasam da gelsem daha iyi seni görmem o zaman.
<laughs> İşte öyle bak.
Görmediğini dönüşmeyen değil mi? Dönüşmeyince <laughs> görmemek lazım. <laughs> Gidiyorum gündüz gece diyor. Bilmiyorum ne haldeyim. Gidiyorum gündüz gece. Gündüz gece işte 52 senedir yattık, kalktık, çalıştık, kaçtık, koptuk. Nihayetinde son zamana geldik.
Uzun ince bir yoldayım, gidiyorum gündüz gece. Bilmiyorum ne haldeyim, gidiyorum gündüz geceyi, gündüz geceyi, gündüz gece, gündüz gece.
Ben gelin geldim. Gelin geldim, içeri girdim. Neyse sabah oldu. Bu koydu gitti, kayınbabam vardı. O da kocuydu. Oturuyor, o da beni göz derdim böyle saçımı sığar. Sırtıma kurban olurum diye. Bu koydu gitti. Gitti ki sabahleyin gitti. Akşama doğru geldi.
O zamana kadar bunu götürdü. İçi ahıra götürdü. Sen bu taze gelini buraya attın da kahvem gittin. Yana buna şamarı vuruyor. Gitmeyeceğim bir daha töbe mi diye. <laughs> Ondan sonra geldi. Gayrı gelirdi. Beraber görürdük. Ben işte öğün pişirirdim. Patates pişiririm, doğrarım. Bu gösterir şöyle pişecek deyin. Ben yemek pişirmeyi bilmezdim. Babamın yanında çiz sürerdim. Tarlalarda atına. İlk 2 sene geçiyor, ikide çıktım. Okulda.
Evlendikten sonra gönderdim okula, evlendikten sonra. Okul yakındı şuraya, orada da okumadı. Mukaddilik yaparmış, hoca bunu kovmuş.
Hık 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 şimdi bana isimleri söylüyor. Onu deyince gülüyorum. Gülünce ötekiler de gülüyor.
Kadınlara bir okuma yazma okulu açıldıydı biliyor musun?
Geri beni alıştılar, beni koyarmadılar.
O zaman.
Gel deyin. Ben gelmem dedim, gel dediler.
Bu gitmezse bunlar da gelmiyor. Bu da varınca onlar hepsi bir oluyor, gülüşmeye başlıyorlar. <laughs> Hocaya ders de yaptırmıyorlar. <laughs> Öyle 2 sene gitti. Bir ay bir ay anca belli geldi 2 senede.
Yeter bir soy ismimi yazayım işte. <laughs> Köyde işte adam yaptırdık. Ha işte buğday der, işte unu derik, evet ezeli yurduk. Buğdayı kurudurduk, değirmene giderdi. Bulgur yaparık. İşte erişte keserik, mantı derik. Hep onları yaparık evimizde. Başka bir yerine giderdik. Nohut ezeli nohut vardı, ona giderdik.
17 sene bakkallık yaptım ben. 17 sene. 5 sene nakliyecilik yaptım. İşte 3-5 sene traktör kullandım, çiftçilik yaptım. Ne bileyim ben işte böyle bir şeylerden döndük dolaştık geldik yani.
Çalışacak yer canım. Ben ne verirdim.
15 sene Avrupa'da kaldım.
Ben onun yolunu bekledim 15 sene. Mecbur şimdi çalışacak. Ya.
Çalışmasam ne yiyecek bu? Bunu yaptığına bakmasam. Bu hazırı yapıyor. Dışarıdan geliyor da yapıyor. Gelmese ne yapacak?
Bir de yapmayan var onu. Ha, gidip de ortaya getiremeyen var. Yapıyor, ortaya gelmezse şey olur mu? Yenir mi? Ortaya gelmezse bir şey yok, acından ölür. Komşuya mı çıkacağım bana şunu bir de pişirim diye. Evde yaparım, çatarım. Kimseye fırsatımı vermem.
Kadınlığı iyi, kadınlığı iyi de yapar. İkimizdik. Şimdi hal ikimizdik. Bundan ikimizdik. İyi geçinip gidiyor bakalım.
Sabahını kalkarız, ben çay, bu çaydanlığı kur, çayı. Ben etrafından yemeği içi katını yaparız. Oturur güzel yamaç yamaça çayımızı kahvemizi yaparız. Dedem de içer, aslanım yer, doğru kahve.
Gene gider alışkın.
Avradın yanında fazla durdun mu kavga olur. Onun için çay içtim mi ben giderim. 2-3 saat kalırım gelirim. Namazı kılar gelirim. Bazen önce gelirim. Yaşlılık aynı çocuğun yeni doğduğuna benzer. Mesela istiyorsun kalkıp kaçamıyorsun. Ağır tutuyorsun kaldıramıyorsun. Hani yok geliyor yürüyemiyorsun. Buna benzer işte ihtiyarlığın hali bu. Aynı sahibi çocuğa benzer ihtiyar. Ne dediğini pek bilmez. İşte efendim aklı başında olsa da öylesine. Allah bugüne şükürler olsun. İşte böyle gidiyor yaşlılık böyle.
Ben kendimi koca hiç bilmiyorum. Ya.
Ya sıfat kocar ama gönül kocamaz diyor. Sıfat kocuyor. Gönül kocamaz.
Ben kocamı istemiyorum da. Ben gönlümde bayağı 25 yaşında belliyim. Kendimi.
72 kabul etmiyor. Daha 25.
Benim içerimde düğün, nerede düğün var oraya gitmeyi istiyorum. Dedem koca.
Evveli şekerdim demişti.
<laughs> Çekemez. Ezeli çeker de şimdi çekemez. Ben gencim.
Evveli halay başıydık evveli.
Koca.
Ama şimdi bitti.
Koca koca. Yaşı geçti.
Bu varmasa düğün olmuyor mu sanki? <laughs> Kendi kendine gidiyor. <laughs> Şimdi düğün gençlerin yeri, gençlerin, ihtiyarlara yok. İhtiyarlara pek yok. Gençler vuruyor, kırıyor. Bu da geri de seyreder, bakar gelir. Oynarım dediğimi dediğine bakma sen.
Niye içeriden oynar? Kaldır alamıyorsun.
Ay.
Ayağıma gidersin.
Aşamadım dağını, dağ ardını, terk eyledim vatanımı, yurdumu. Doktorlar da bilemedi derdimi, ölemedim bu sene ne de buradayım. Yeter Kadir Mevlam bu kadar yeter, yıkılmış haneden duman mı tüter? Mezarın başında kuşlar öter, ölemedim bu sene ne de buradayım. Allah şükürler olsun bu evin içinde olduğu müddetçe buyurduğun gibi iyi ki rahatlık yani. Ama birimizden birimiz gidersek vay haline, vay haline.
Ben gitmem, gidersin de sen gider. <laughs>
<laughs> Allah ömür Allah bilecek. Ne gençliğine güven, ne sağlığına güven. O Allah bileceği bir iş.
Ne yapacağım? Ya kız Adana'ya giderim ya Hollanda'ya giderim. Bu öldüğü zaman.
Ben ölünce canım, bu yalnız kalırsa gezecek.
Atım elimde, silahım bilimde. Gezeceğim. <laughs> Bu Erkun diyor ki bana, avrat diyor yakın az kaldı benim günüm diyor, ölmeye diyor. Ben dedim ne kadar dedim. Bu da dedi ki 20-25 gün mü dedin lan?
3 senedir.
3 sene demedim. Ben de bu daha çoğumuş dedim. Her dedim de. Bu deyince yakında yakında deyince dedim bu daha çoğumuş dedim.
Çalış diyor daha çok.
<laughs> Yakından öleceğimiş. Daha çoğumuş yakında. 10-15 gün deyince. Ben de 10-15 gün bir hafta var belledim.
Şu yukarıda Altıpınar köyünde orada bir topalacı var. Bacağı sakat. Hanım öleli 10 sene oldu. O da birkaç tane adam vermiş yani biliyor musun? Köylerden falan sağdan soldan. Ulan arkadaş diyor 10 tane adam verdim onu da öldü diyor. Hepsi perişan oldu diyor. Kiminin diyor parasını aldı gitti kadın diyor. Kimisi kendiliğinden koydu kaçtı diyor. Adamlar patır patır öldü diyor. Ben evlenmiyorum diyor, evlenmeyeceğim de diyor biliyor musun? Yani demek istedim ki 80 yaşından sonra gelen kadın ne yapacak sana? Ya yemeye gelecek, ya öldürmeye gelecek. Allah başa vermesin de benim şahsen evlenme şeyim yok, geçti yani. İlla inşallah ben bundan önce ölürüm. Bu biraz kalır.
Yani.
O gene de Allah bilir de. <laughs> Efendim belki bu benden önce ölür. Orayı Allah bilir. İşte o zamana kadar idare ediyor. Allah gençlerden esirgesin de.
Hepsi şaka da Allah kimsenin ağzının tadını bozmasın.
İzniyle Allah hayırlısını versin. Bu dünyada kalan yok. Gelenler hep koşmuş gitmiş. Ebemiz, dedemiz, abimiz, buna benzer akrabalar, köylü. Şu köy kaç doldu, kaç boşaldı. Benim aklım gittiğinde. Biz de son safhaya geldik. Allah hayırlı ölümler versin. Her zaman hazırım ben kızım.
Şey diyorlar, kocadın de, aylığında olsun olmasın götürüyorlar ya ahıra atıyorlar, ya samanlığa atıyorlar. İşte görünüyor bu televizyondan. İşte kocanın hali bu. Allah helalca koymasın.
Allah o günlere koymuş.
Ya.
Televizyona bakarsan hiç yerin yurdun yok. Malının işini nereye götürüp kuyuya atıyorlar, bilmem nereye atıyorlar, neler neler.
Allah'tan kurban oldum, Allah elavca koymasın. Allah hayırlı ölümler versin. 3 gün yatırsın, dördüncüsü toprak.
Oğlum kızım dedirmesin kızım, oğlum kızım dedirmesin.
Oğlum kızım dedi.
Biz hazır hazır.